Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Seyyid, Bey, Mevla, Reis, Nebi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh yoluyla sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşan kimseleri ifade eden Arapça bir sıfattır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Seyyidü's Sakaleyn, iki alemin efendisi, Seyyidül Enam, yaratılmışların en büyüğü, Seyyidül Enbiya, bütün peygamberlerin efendisi gibi sıfatlarla vasıflandırılmıştır. Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen hadisi şeriflerde şöyle buyurulmaktadır. Ben Ademoğlunun seyyidiyim. Seyyid ve şerif denilen kainatın en güzeli aleyhissalatu vesselamın torunları Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sevgili küçük kızı Hazreti Fatıma Zahra radıyallahu anha ile Hazreti Ali'nin çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh isimlerindeki iki oğlunun soyundan gelmişlerdir. Bunlardan Hazreti İmam Hasan'dan gelenlere Şerif, Hazreti İmam Hüseyin'den evladına da Seyyid denilmiştir. Bütün İslam memleketlerinde güzeller güzeline hürmeten seyit ve şeriflere değer verilmiştir. Özellikle Osmanlılar bunlara o kadar değer vermişlerdir ki bunlar hürmetine Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere halkından olup seyit ve şerif olmayanlara dahi son derece değer verilmiştir.
Osmanlı bu hususa o kadar dikkat etmiştir ki seyit ve şeriflerin şecere denilen silsile namelerini kayıt zapt etmekle görevli Nekibul Eşraf ismi altında bir müessese meydana getirmiştir. Nekibul Eşref, sevgililer sevgilisinin sülalesi mensuplarının işleriyle meşgul olan vazife sahibi hakkında kullanılan bir tabirdir. Ehl-i Beyt'ten olanlara İslamiyet'in her devrinde son derece hürmet ve saygı gösterilir. Kendilerine ait işlere bakmak üzere içlerinden bir reis tayin edilirdi. Nekibul Eşref adını alan bu reis, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sülalesi mensuplarının işlerine bakar, neseplerini kayıt ve zapt eder. Doğumlarını, ölümlerini deftere geçirir, onları normal işlere girmekten, kötü durumlardan alıkoyar, haklarını korur. Sülaleden olan kadınların dengi olmayanlarla evlenmelerini engellerdi. Osmanlılar'da Nakib-ül Eşreflik makamı Yıldırım Beyazıt zamanında ortaya çıkmıştır. Seyyid Ali Nettat bin Muhammed Nekibül Eşref tayin olunarak Osmanlı hudutları içerisinde bulunan Hazreti Ali Efendimiz evladının riyaseti ona tevli edilmiştir. Seyit ve şerifler halk arasında emir olarak isimlendirilmiş, onları diğer insanlardan ayıran yeşil sarıklarına da emir sarık denilmiştir. Ey zümreden olan kimseler bir suç işledikleri zaman Nekibül Eşref tarafından cezalandırırlardı. Seyit ve şeriflerin kayıtlı olduğu Şecere-i Mutayyibe adındaki defterler bulunmaktaydı. Nekibül Eşref'in devlet protokolü içinde önemli bir yeri vardı. Sonraları devlet düzeninin bozulmaya başlamasıyla onların sahip oldukları imtiyazlar, muafiyetten yararlanmak isteyen birçok kimse uydurma şecereler yalan şahitlerle kendilerini seyyid veya şerif olarak Nakib-ül Eşref defterine kaydettirmişlerdir. Mekke-i Mükerreme'de şerif olarak adlandırılan Hazreti Hasan radıyallahu anh neslinden gelen kimseler tarafından idare edilmiştir. Mekke-i Mükerreme şerifleri Abbasilerin güçlerini yitirmelerinden sonra sürekli olarak Mısır'daki Fatimilere bağlı kalmak zorunda kalmışlardır. Osmanlılar zamanında da Mekke-i Mükerreme'nin idaresi şeriflerin eline bırakılmış ve Hicaz'ı yarı muhtar bir şekilde idare etmişlerdir. İstanbul'dan Mekke-i Mükerreme'ye gönderilen sürre alayları ile şeriflere büyük ikramlarda bulunulmuştur. Cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiği zaman Mekke-i Mükerreme şerifine fethi bildiren bir name ile hediyeler göndermiş, şerife iki bin ayar tam halis altın. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'deki seyit ve şeriflere, muhtaç kimselere sarf edilmek üzere yedi bin altın göndermiş ve onun duasını talep etmiştir. Mekke-i Mükerreme'nin bin dokuz yüz yirmi dört yılında Vahhabiler tarafından işgaline kadar şerifler Mekke-i Mükerreme'nin yönetimini ellerinde tutmuşlardır. Öte taraftan Cumhuriyet'in kurulmasından sonra <clears throat> halifeliğin kaldırılması ile diğer birçok dini müessese ile birlikte Nakibül Eşreflik kurumu da kaldırılmıştır. Yani Nakibül Eşref Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanedan efradının umumi bir vasisi hükmündeydi. Güzellerin en güzeline hürmeten Osmanlılar bu konudan başka hiçbir hükümdar ve devlet idaresinin bir örneğini gösteremeyeceği fedakarlıklarda bulunmuşlardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hazreti Hasan bin Ali.
Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam torunu, İslam halifelerinin beşincisi, on iki imamın da ikincisi, Ehl-i Beyt'in dördüncüsü, Hazreti Ali'nin oğlu olup Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın kızı Fatıma Zahra radıyallahu anh'ın anha annesidir. Künyesi Ebu Muhammed olup lakabı Müçteba'dır. Medine-i Münevvere'de Ramazan ayı ortasında dünyaya geldi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kulağına ezan ve ikamet okuyup ismini Hasan koydu. Yedinci günü akike olarak iki koç kesti. Sünnet ettirip saçını da kestirip ağırlığında gümüş sadaka verildi. Medine-i Münevvere'de vefat etti. Hazreti Hasan Efendimiz alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesiyle yetiştirilip büyüdü. Bu çok az kimseye nasip olan fakat çok büyük şeref, saadetti. Mükemmel bir tahsil ve terbiye gördü. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam tarafından pek çok hadis-i şerif ile iltifata mazhar oldu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'ı çok sever, ona şefkatle muamele ederdi. Hazreti Hasan kardeşi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Resulullah'ın huzurunda güreşiyorlardı. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Hasan'ı teşvik buyurdu. Hazreti Fatma Zahra da babasına ya Resulallah, Hasan büyüktür. Hep onun tarafını tutuyorsunuz. Halbuki küçüğe yardımcı olmak daha uygun değil midir deyince, ya Fatıma, Cebrail de Hüseyin'e yardım ediyor buyurdular. Ebu Eyyub-i Ensari anlatır. Bir gün Resulullah'ın huzuruna girmiştim. Hasan ile Hüseyin önünde oynuyorlardı. Ya Resulallah, sen bunları çok mu seviyorsun dedim. Nasıl sevmem? Bunlar benim dünyada öpüp kokladığım iki reyhanımdır buyurdu. Ashab-ı kiram büyüklerinden en fazla hadis-i şerif nakleden Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatır. Hazreti Hasan'ı gördüğümde hep gözlerim yaşlarla dolar.
Bugünkü gibi hatırlıyorum. Allah Teala'nın Resulü aleyhissalatu vesselam onu kucağına oturturdu. O da mübarek sakallarıyla oynardı. Nebiler Nebisi üç kere şöyle buyurdular. Ben bunu çok seviyorum, sen de sev. Onu sevenleri de sev. Yine Hazreti Hasan ile Hüseyin'i kastederek buyurdular ki, Allah'ım ben bu ikisini seviyorum, sen de bunları sev. Onlardan nefret edenleri sen de sevme. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Fatma ve Hazreti Ali radıyallahu anhum örtü içine alıp Ahzab suresi otuz üçüncü ayeti kerimesini okuyup, Ey ehli beytim! Allah Teala sizlerden rics yani her kusur ve kirleri gidermek istiyor ve sizi tam bir taharetle temizlemek irade ediyor. Sonra Allah'ım benim ehli beytim bunlardır buyurdu. Hazreti Hasan henüz akıl baliğ olmayan Resulullah'a biat eden çocuklardandı. sekiz yaşında Milad altı yüz otuz iki senesinde önce dedesi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, sonra da annesi Hazreti Fatıma Zahra vefat edince yetim kaldı. Bundan sonra babası Hazreti Ali'nin terbiyesinde büyüdü. Hazreti Hasan beyaz, güzel yüzlü olup yüzü Allah Resulü'nün yüzüne çok benzeyen yedi kişiden biridir. Resulullah'a bundan daha çok benzeyen kimse yoktu. Bir gün Hazreti Ebu Bekir Sıddık ikindi namazını kıldıktan sonra yolda oynayan Hazreti Hasan'ın yanına gitti. Onu omuzlarına aldı. Hazreti Ali'ye dönerek, Ali'ye değil de tıpkı Peygamber Efendimiz'e benziyor buyurunca Hazreti Ali Efendimiz tebessüm ettiler. Hazreti Hasan hilim, rıza, sabır, kerem, cömertlik sahibiydi. Fitne çıkıp Halife Hazreti Osman'ın evi sarıldığında imdadına gitti. İki defa her şeyini Allah rızası için dağıttı.
Bir kişinin münacatında "Ya Rabbi bana on bin altın ihsan eyle" dediğini işitince aceleyle evine gitti. Adamın münacatında istediğini gönderdi. Sadaka vermeden edemezdi. Hazreti Hüseyin ile her aldıklarında pazarlık eder, ucuz almaya çalışırlardı. Kendilerine bir günde binlerce dirhem sadaka veriyorsunuz da bir şey satın alırken niçin uzun pazarlık ederek yoruluyorsunuz dediklerinde, verdiklerimizi Allah rızası için veriyoruz. Ne kadar çok versek yine azdır. Fakat alışverişte aldanmak aklın ve malın noksan olmasıdır buyururlardı. Aldığı bir hediyeye değerinden fazla karşılık verirdi. Bir gün Abdullah bin Zübeyir ile yola çıkmıştı. Bir hurmalıkta dinlendiler. Ağaçlar kurumuştu. Abdullah bin Zübeyir, ağaçta hurma olsaydı iyi olurdu dedi. Hazreti Hasan Efendimiz sessizce dua buyurdular. Bir ağaç hemen yeşerip hurma ile doldu. Orada bulunanlar bu sihirdir dediler. <clears throat> Hazreti Hasan, hayır sihir değil, Resulullah'ın torununun kabul olan duası ile Cenab-ı Hak yaratmıştır buyurdu. Hazreti Hasan babası Hazreti Ali'nin şehit edilmesiyle Ramazan ayı sonunda halife oldu. Kendisine kırk bin kişi biat etti. Basra, Hicaz, Horasan, Irak, İran, Küfe, Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme ve Yemen ahalisi de biat ettiler. Lakin Mısır ve Şam ahalisi Hazreti Muaviye'ye biat etti. Hilafetin yedinci ayında Bağdat yanında iki tarafın ordusu harbe hazır iken Müslüman kanı dökülmesi, dökülmemesi için hilafeti Hazreti Muaviye'ye bıraktı. Hazreti Hasan Efendimiz küçükken Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ona işaret ederek bu oğlum seyittir. Ümit ederim ki Allah-u Teala onun vasıtasıyla iki tarafın arasını bulur buyurması Sevgililer sevgilisinin bir mucizesiydi. Hazreti Hasan'ın hilafetten çekilmesiyle Müslüman kanı dökülmedi. Hazreti Muaviye ile anlaştıktan sonra Medine-i Münevvere'ye geldi. Hazreti Muaviye kendisinden sonra Hazreti Hasan'ın halife olmasına karar verdi. Hazreti Hasan radıyallahu anh çok evlenir, boşanırdı. Babası Hazreti Ali Efendimiz Küfe'deyken Hasan'a kız vermeyiniz, boşar deyince Küfeliler kızlarının Resulullah'ın torununun nikahıyla şereflenmeleri için biz ona istediği kızı veririz. İster alıkoysun, ister boşasın cevabını verdiler. Aldığı her kadın ise Hazreti Hasan'ı çok sevip aşık olurdu. Lakin Cade binti Eş'as boşanmaktan çok korkup kin tuttu. Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid babasının Hazreti Hasan'ı halef göstermesi üzerine Cade'ye Şam'dan zehir ile seni ben alacağım, tepeden tırnağa kadar mal, süs eşyası içine koyacağım haberini gönderdi. Cade de aldandı. Hazreti Hasan Efendimiz zehirlendi. Ölüm hastalığındayken Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam yanına defnedilmesi için Hazreti Ayşe validemizden izin istedi. Hazreti Ayşe izin verdiyse de fitne korkusundan Mervan bin Hakem izin vermedi. Hazreti Hüseyin Efendimiz onu Baki kabristanına götürdü. Namazını Said bin As kıldırdı. Medine-i Münevvere'de Baki mezarlığına defnedildi. Rabbim şefaatine nail eylesin. Hazreti Hasan Efendimiz yirmi beş kere yaya olarak hacca gitti. on beş erkek, sekiz kız evladı vardı. Hazreti Hasan Efendimizin soyundan gelenlere şerif denir. Kızına ve yeğenlerine şöyle nasihat ederdi. İlme çalışınız. Ezber zorunuza gidiyorsa yazınız, evlerinize götürünüz. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hasan için buyurdu ki, İçinizden en hayırlısı Ali. Gençlerin arasında en hayırlıları Hasan ile Hüseyin. Kadınların da en hayırlısı Fatıma'dır. Hasan ile Hüseyin cennet gençlerinin büyüğüdürler. Babaları onlardan eftaldır. Kim güneşi kaybederse aya başvursun. Onu da kaybederse yıldıza başvursun. Ashab-ı kiram aleyhim rıdvan efendilerimiz bu hadisi şerifin izahını isteyince Fahri Alem Efendimiz aleyhissalatu vesselam bunu şöyle açıkladı. Güneş benim, ay Ali'dir. Fatıma da <clears throat> yıldızdır. Kuzey kutbuna yakın olan o iki yıldız ise Hasan ile Hüseyin'dir. Rabbim sevgiliye cennette komşu eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed.